Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hill Climb Hill Climb Racing oynayacağız. Arkadaşlar hepsini deneyeceğim. İlk bundan başlayacağım. Dur, hepsinden başlayalım teker teker. İlk kırsal aracımız Hill Climb. Bu. Arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Hızlandı. Hmm. Arkadaşlar uçuyorum. Uf, son anda kurtuldum. Arkadaşlar bütün arabaları deneyeceğim. Part ikisi de var bu bölümün. Ters frende attık. Arkadaşlar altı yüz seksen metrede öldüm. Çıkalım. Tamam. Şimdi sezonlardayız. Arabamız motosiklet. Bas bas motosiklet. Arkadaşlar bu da seksen dört metrede öldü. Aşamamız çöl, aracımız dev kamyon. Bas dev kamyon bas. Hadi sen beni yarı yolda bırakma. Bu bölümün part ikisi de var. Part üçü de var. Part dörtü otuz abonede gelecek. Part dörtü tam otuz abonede. Şimdi yirmi, yirmi kaçtım? yirmi üç aboneyim. yirmi dört abone olacağım. Arkadaşlar Erdem diye arkadaşım var. Onun kanalına da abone olun. Adı, adını unuttum. Erdem Efe Eray'dı. Evet, buydu adı. Eray arkadaşımınki de var. Onunki de Eray otuz bir Futbol. Perende attık. Bir perende daha. Perende arkadaşlar yandım. Hemen diğer kutup araç traktör. Bas traktör bas. Gerçi sen boş zaman ki yavaş yavaşsın. Çok yavaş.
Bas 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 bas. Allah. Ya, yandım mı? Nasıl yandım ya ben? Rekor iki yüz kırk bir. Aşama otoban araç. Hippi Karaman. Bu nasıl araba ya? Daha altmış dört metrede gitti. Bu çok kötü. yüzde yüz yandım. Bakın ben yüzde yüz yandım dedim. yüz yaptım arkadaşlar. yüz beş. Rekor. Oy. Şimdi işte arkadaşlar arabalar daha iyi olunca daha iyi olunca daha iyi oluyor. Oh, uçuyorum. Arkadaşlar bu rekor sizin için gelsin. Arkadaşlar artık videolar çalmayacağım. Başkalarından kopyalıyordum. Artık kopyalamayacağım. Kendi hakkımla yapmalıyım. Bunu, bunu düşündüm. Kendim yaparsam adil olur. Adil olmaz. Ay. Kendim yaparsam adil olur ama onların yaptıklarını çalmak hoş değil. Arkadaşlar tam mesut alıyordum ya. Araç yarış kamyonu, sizin işinizi bitirdim. Hı. Tamam, tam benim aracım. Bas bas. Günlerce. Arkadaşlar bu bölümümüzde bu arabadan sonra daha çekmeyeceğim. Part ikiyi çekeceğim. Sen topla ki ben kırmızı. Futbol otuz bir. Arkadaşlar hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara yazın. Ben Galatasaray'dan Icardi'yi seviyorum. Icardi çok iyi. Normal takımlarda da Messi ile Mbappe. Onlara hayranım. Bir Messi, iki Mbappe. Oo. Uf arkadaşlar yandım. Videomuz bu kadardı. Bay bay.